Sizi uyarmalıyım küçük hanım. Birini sevdim mi ben bıçak gibi bilenirim. Ben bütün çiçeklerin kokusunu bilirim, bütün şehirlerin adını. Üç şişe bira için şiir satarım. Bana sarhoştur onlar. Sallamam nimet filan. Aşka inanırım. Taze şiirlerim var küçük hanım. Benim kadar aşık. Biri pervasız dedi mi orada biterim. Cart kaba kağıt sözündeki yırtılma sesi benim. Gemileri yakan benim. Ben öyle büyük kundakçıyım ki. Benim bir kalbimle yaptığımı yapamaz bin yavşak. Küçük hanım, sizi uyarmalıyım. Beni çıplak gören sadece ayın on dördü değil, bütün ırmaklarda yüzdüm ben. Derin bir solukla. Tüm kokular alışım bu yüzden. Aslında mürekkep balıkları için mürekkep telaşına düşmeye benziyor benim bu yaptığım. Oysa bir hepyek yüzünden düştüm bu duruma. Ama yaşadığım bu hayat benim. Kendi canımın cehennemini bulabilirim. Küçük hanım, sizi uyarmalıyım. Mızıkçıyım. Kim fütursuz derse oradayım. Bütün kalpazanlar arkadaşım. Öyle büyük dümen var ki.